Sinan, ne olur beni affet oğlum. Benim yüzümden ne hallere düştün.
Baba, niye böyle şeyler söylüyorsun?
Oğlum biliyor musun? İnsan bazen istemeden de kötülük yapabiliyor.
Baba, ne demek istiyorsun?
Boş ver. Bilmesen daha iyi. Ben bir eve gideyim. Şimdiye kadar pek söylememiş olabilirim ama ben seni çok seviyorum oğlum. O kadar çok seviyorum ki.
Anne! Anne! Hemşire!
Sinan Bey.
Sinan. Annem iyi misin?
Anne babam. Babamı durdur anne.
Ne oldu babana?
Bilmiyorum, bir tuhaftı böyle vedalaşır gibi konuştu benimle.
Ne vedalaşması ya? Ne diyorsun sen?
Anne bilmiyorum. Adam kendine bir şey yapmasın.
Nereye gitti?
Eve. Eve gideceğim dedi bana.
Tamam ben gidiyorum hemen.
Ne yaptımsa, ne ettimse olmadı. Yine o herifle birlikte.
Belki de yoluna bakmanın vakti gelmiştir Uygar.
Ne demek istiyorsun Sarp? Ben sevdasız nefes alabilir miyim?
Olmuyor işte. Görüyorsun.
Olacak. Olmalı. Başka yolu yok.
Yurt dışına çıksan, biraz uzaklaşsan buralardan.
İnsan kalbinden uzaklaşabilir mi Sarp? Sen de anlamıyorsun beni.
Patron.
Söyle.
Köksal Bey de Hayriye Hanım da gittiler.
Nereye gittiler?